Sayın Profesör Abdulaziz Bayındır'ın hafta içinde açıklamaları olmuştu. Hatta meydan okuması olmuştu. Diyanet'ten birileri de gelsin tartışalım diye. Çünkü bu kahvehane tartışması değil. Profesörler gelecek, bilimsel açıklama yapacaklar. Oruç tutan insanlara 70 dakika fazla oruç tutturuluyor ise, Diyanet öyle hesaplıyor ise hakikaten bu bir zulümdür. Allah'a hesabını veremezler demişti Bayındır Hoca. Ve başka televizyonlarda da şunu söylemişti. Hodri meydan tarzında Diyanet'ten görevliler isteyen gelsin, konuşalım onlarla demişti. Amaç kavga etmek değil ama bunu bilimsel olarak ortaya koymak idi. Biz de Diyanet'e çağrıda bulunduk. Diyanet'in çeşitli birimlerine Diyanet İşleri Başkanı da dahil olmak üzere. Abdulaziz Bayındır'ın adını duyunca vazgeçtiler. Enteresandır. Yani bu bir hani olimpiyatlar başladı ya Londra'da. Öyle olsaydı rakibinin sağdan kaçmış olacaktı bir yerde. Fakat burada sen ben olayı değil, bilimsel bir gerçeği ortaya koyma söz konusu olduğu için keşke Diyanet'ten de bazı uzmanlar, yetkililer, başkan, başkanın görev vereceği kişiler bağlanıp da ya biz de şu gerekçeyle bu imsakiyeyi yaptık, saatleri şu bilimsel verilere göre belirledik deselerdi. Şimdi